Şimdi aslanın ağzından dolduracağız.
Gelirsen belki doldurursun.
Onun için seni durduruyorlar, tamam mı? Sakin ol.
Çıkamamalarına inanmıyordum ama evet, çıkamıyor. Çıkamıyor. Evet, çıkamadı. Ben şaşırdım, inanmıyordum.
Çok değişik bir duygu. O küçük bir noktadan geçmek bile gayet güzeldi. Burada bulunmaktan her zaman herkese tavsiye edilmesi gereken bir şey. Bu sene ilk defa geldim ama geldim, hiç pişman değilim. Gayet güzel. Buranın da tadını alması gerekiyor herkesin.
Delikli taştan geçtim ama biraz zordu, mutluyum ama <laughs> İlk defa geçtim.
Hiç iyi hissetmiyorum şu an kendimi, çok heyecanlıyım.
Peki zor muydu?
Zor. Şu an çıkamıyorum.
Ablam kaç çocuğa
Sen de yapsaydın ya.
Dönme demedim mi? Vurdular seni merdo merdo, söylemedin mi?
Yad edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül, senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsem orada, bu dünyada eremezsem orada, huzuru mahşere anam divana kalsın.